İkinci video. Çaktırmayın komşudan. Çalacağım. Abi bu nasıl musluk ya, benden büyük. Su. Koyabiliyor mu bunu? Ha. Ha, bunu buraya koyabiliyorum ama alabiliyor mu? Yok. Ha. Burayı nasıl yapacağımızı ben hala çözemedim abi. Ama ben bunu nasıl çözebilirim ki? Sanırım bir buton var aslında. Böyle oldu. Soğuk, ıslak, sıcak su. Soğuk, ıslak su nedir ya? Buna tıklanmıyor. Çamaşır makinesi. Hemen ısıtalım. Piş bakalım cici şey seni. Piş piş hadi, sana bir şey demedik, piş. Bu mu şey? Evet. Aldım. Aha. Aha, komşu geldi. Vallahi komşu geldi. <gasps> Kapıyı kapattı. Bizi fark etti. Komşu geliyor. Seni küçük velet, niye benim fidemi niye çalıyorsun benim fidemi? Niye benim fidemi çaldın şapşık küçük velet? İkinci kez yakalandık. Videonun başında ben ölürsem ya video bitecek dedim değil mi? Yok ya, ölmedim. Öyle dediysem hani yanlış söyledim, pardon. Oyunu bugün full bitireceğim. Teşekkürler komşu. Peter abi, Peter abi. O evlat getirmişsin. Getirdim Peter abim, yeter ki sen izle ya. Du du du. Du du du. Ne oluyor ya? O da ne? Peter amca o ne? Çiçek. Peter'in ağacındaki çiçeği alın. Peter amca ben bunu açığa kesiyorum. Alma o evlat, o çok tehlikeli. Dur ben alayım. Gübre bulacağız şimdi. Peter amca iyi misin? Evlat sana dedim dokunma diye, bak işte bundan diyorum. Gübreyi nereden bulabilirim ki? Peter aa burada bir şey var. Kesme aleti var. Ama hiçbir işe yaramıyor. Evet. Şöyle bakın alın, bakın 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 bakın, etrafa bakın. Gübre vardır rahat bir yerde. Senin keseceğim.
Kesilmiyor. Başka hiçbir şey yapılmıyor maalesef. Gübre burada mı abi? Hala kilitli. Şöyle bakınsak peki. Aa var ya, çok izlediğiniz diye yapıyorum. Peter amca sen de az değilsin abi. Bir sürü senin de bir icatların var. Ben bu kelebeği gene götürürüm ki çiçeğe. Çiçek ay. Çiçek bey yer misiniz? Ar. Bu sefer de yemek yemiyor. Beğenmedi. Neyse Peter amca. Aa, komşu çıkmış, koş bak. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ben bununla ne yapacağım ki abi, ben bunu anlamadım. Kablo kesebiliriz ama neyin kablosu? Şurada bir kablo var, onu mu keseceğiz? Gerçi bu ne alaka ya? Bunu kablo var mı abi yerde? Ah, kes. Yok, kesilmiyor. Aha. Yok, hiçbir şey olmuyor. Bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Burayı mı keseceğim? E kesilmiyor ki komşu. Ha, anladım şimdi. Şimdi anladım valla. Burası da yok ama. Aa, komşu bizi fark etti. Küçük velet diye koşturacak şimdi bizi. Benim adım Mahmut komşu abi. Niye beni böyle çağırıyorsun ya? Ya bıktım ya. Bir adam burayı da kilitlemiş. Ben buraya çıkıyordum. Nasıl çıkıyordum ya? Komşu geliyorsa hemen Allahu Ekber diye kaçacağım. Ya ben buraya çıkıyordum. Nasıl çıkamıyorum? Çık. Çık Semih. Çıkılmıyor. Hutçı. Aa, çıktım. Kes şurayı. Kes kes kes. Komşu her yeri kilitlemiş. Kesemiyorum ki. Komşu şu an. Kes abi, kes kes kes. Kesilmiyor. Ben bulmuştum değil mi şeyi? Dur şunu da deneyelim. Belki bundan kesilir. Burada mıknatıs var ama mıknatıs ne işe yarıyor? Bu kesebilir. Kesmiyor. Oy, aşağılara düştüm. Zor. Senden ben niye kes... Bir dakika, şurayı mı? Ağırın açmanın bir yolunu bul. Ağır. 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 Ağır ne ya? Şurayı mı keseceğim? Yok, kesilmiyor gerçi de. Ağır. Ağır neresi abi ağır? Sanırım üst kattaki yer. Şurayı diyor. Ben burayı nasıl açacağım ki? Şundan mı açacağım? Yok abi, komşu da geliyor.
Buranın bir hikayesi yok sanırım, şu alttaki kısım. Gel. Seni mi keseceğim abi? Yok. Hiç bilgisi yok. Ne yapacağım ki ben anlamadım. Aa, ben anlamadım. Birinci bölümü inceleyelim, sonra ikinci bölüme geçelim. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man is Spider-Man. Spider is coming to you, can man. Spider-Man, Spider-Man. Çatılarda geziyorum. Spider gibi ben. Dark Riddle, Dark Riddle. Neden beni tutuyorsun? Yok Riddle. Al kafana zılacağım. 15 saniye zırcam canım. Baba. Şey buraya küçük velet. Hadi goodbye. Ben geçemiyorum. Dark Riddle, dombiş Dark Riddle. Dombişin takisin. Gümüş kart lazım. Mız mız mız. Ben buraya gümüş anahtar yok. Bronz anahtarla açmam. Komşu gel. Gel. Gel buraya küçük velet. Sen şurada bir piyulayayım da. Bir daha müzik çalmazsın herhalde ya. Çünkü duymazsın, duymazsın falan. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Arkadaşlar buraya girdim. Komşu beni buraya hapsetti. Pis komşu, kötü komşu, kaka komşu. Burayı açmak istiyorum. Kilitli. Olamaz. Şurayı deneyeyim. Burada kilitli. Burası. Aa, burası açık. İyi, burası açıkmış. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza. Burada bir şey var mı? Kimse var mı? Aç bakalım, belki bir şey vardır. Gerçi bu tip oyunlar çekmecelere falan bir şey koymuyor. Çünkü biraz düşük level Hello Neighbor'a göre. Ne yapacağım ki? Şurada bizim Peter amcanın çiçeği var ama gübre nerede acaba? Gübreyi arıyorum şu anda. Gübre. Gübre. Arkadaşlar ben bir gübre için Peter abimize gidelim. Süp. Mahmut abi, Mahmut abi, Mahmut abi, Mahmut abi ne ya? Aa, Peter abi nereden bularım ki ben gübreyi? Bul işte. Bulamıyorum ama hiçbir yerde gübre mübre yok. Bakın lan. Biraz kızdı Mehmet adam ama. Gazete var, okuyalım. İnekler kaçırılmış kaçırır.
Gazete okuyalım biraz, yorulduk. Gizli gizli gazeteler niye koyuyorsunuz ya? Bizi küçük etmeye mi çalışıyorsunuz? Abi 60 liraya ne alınıyor? Hiçbir şey. 60 lira değil aslında. Gerçek hayatta 60 tane nadir elman olsa altın her şeyi alırsın. Halklardaki gizemli sabahlar. Sahalar pardon. Burada hiçbir şey yok. Dark Riddle amca gene dışarı çıkıyor. Normal. Burada ne yazıyor? Dark Riddle proje tasarımcısı açlık ve can sıkıntısından öldü. Suç uzayı. Bir dakika, şimdi hikayesini mi çözdüm ben bunun abi? Bir dakika, üçüncü video ama o video az olacak.